Maaşlarımızın eksik yatırılması, 4 aydır sosyal haklarımızdaki ödemelerin düzenli bir şekilde ödenmemesi, 350 tane arkadaşımızın şirkete iade edilip işbaşı yaptırılmamasından kaynaklı sesimizi duyurmak için bu alandaydık. Bugün de burada şirkete iade olan arkadaşlarımızla beraber işbaşı yaptırılması için sesimizi yükseltmek için bugün buradayız dostlar. Bir an önce bu masayı kuralım, bu mağduriyet ortadan kaldırılsın. Ancak şu dakikaya kadar sesimizi duyan olmadı. Biz gece gündüz demeden bu müzakereye açığız. Dün de Cemil Başkanımız bir açıklama yapmış, orada duyduk. Biz bir aileyiz, ailenin içerisinde bu tür kavgalar olur diye. Evet, biz gerçekten bir aileyiz. Bunu her defasında dile getirdik. Aile içinde bu tür kavgalar olur ama artık buna bir son verilmesi gerekiyor. Artık İzmir halkının belediye ve işçi arasındaki kavgayı ortadan kaldırıp hizmet üretilmesi gerektiğinin bilincindeyiz. Biz işimizi yapmak istiyoruz. Buradaki bütün arkadaşlarımız ailesine, çocuklarına, geçim sıkıntısı yaşadıkları için bugün kredi kartlarına, borçlarına, ev kiralarına ödeneklerini sağlayabilmeleri için işlerine geri dönmek istiyorlar. Tek amacımız bu. Kimseyle kavga etmek, bu sokaklara çıkmak gibi derdimiz yok ama işimizin, ekmeğimizin de verilmediği bir yerde biz bu sokaklardan geri adım atmayacağız. Bizim dün akşam maaşımızın büyük çoğunluğu yattı. %99 kesimi yatıldı. Ufak bir meblağ kalmış. Diğer alacaklarımızla ilgili de bütün alacaklarımızı hemen yatırın demiyoruz. Bizim kısa vadede önümüze bir yol haritası konması gerekiyor. 4 aydır bizim alamadığımız gıda kartımız, ikramiyemiz, öğrenim yardımımız, mesai alacağımız, TİS farkımız ivedi bir şekilde bize bir somut adım atılması gerekiyor. Bu adımlar atılmadığı takdirde eylem takvimimiz belli. Bu eylem takvimlerimizi biz uygulayacağız. Ama bunun ortadan kaldırılmasının tek bir sebebi var. Bu ücretlerimizle ilgili bize somut adımların atılması. Atılmadığı takdirde bugün buradayız. Perşembe günkü ve cuma günkü eylemlerimiz de eğer uzlaşı sağlanmazsa devam edecek. Biz burada tekrar sesimizi Büyükşehir Belediye Başkanımıza, bürokratlarımıza, sizler aracılığımıza duyurmak istiyoruz. Öncelikle işimizin bize geri verilmesi tek derdimiz bu. Ondan sonra da binlerce emekçi arkadaşımızın alacaklarıyla ilgili somut adımlar atılması. Şunu söyleyelim, paralarımız ödense bile, bize takvim belirlense bile biz buradaki arkadaşlarımız işine geri dönmeden asla bu mücadeleden geri adım atmayacağız. Çünkü bizim işimiz, aşımız, bizim onurumuzdur arkadaşlar.